Ya Sinan Bey, siz mahallelerin buluşmasından bahsediyorsunuz. Mahallenin içerisinde bir barış var mı ki mahalleleri buluşturacaksınız?
Deminden beri dediğimiz o. Biz kendi içimize çekiyoruz birbirimize.
Tehlikeli sulara giriyorum belki ama şimdi ben buradan bir çıkarımda bulunmak istiyorum. Çünkü
Çıkar, ben çıkaramıyorum.
çünkü yani günün sonunda siz dünyanın en iyi teknolojik cihazlarını yapabiliyorsunuz. Efendime söyleyeyim, sermayede varlık gösterebiliyorsunuz. Bir mefkure etrafında siyasi bir pozisyon alabiliyorsunuz. Ve bunlar belli oranda başarılı da olabiliyor ama bu işin, tüm bu destanın şarkısını yazalım dediğiniz zaman on beş Temmuz'un bir tane akılda kalıcı eseri olmuyor. Yani bu <laughs> camianın en son ürettiği muhtemeldir ki yani tabii ki de çok önemli eserler var ama ya bir İstiklal Marşımız var, Allah razı olsun Mehmet Akif Ersoy'dan.
Onun da müziği Alman yani. <laughs> Alman müziği oturmuyor yani.
Ya onun da yani be- bestesini e, bu kadar.
Ben onun Rusça, adap, Rusça adaptasyonunu yaptım. Sonra söylerim sana ben.
Öyle mi?
Kızıl e, Koro'yla, Kızıl Ordu'nun müziğine oturttum yani.
Kızıl Ordu versiyonu.
Hmm.
Ya onun da sonuçta tarif edildiği bir e, süreçteyiz ama iyi ki İstiklal Marşı olmuş yani. Ya biz şu, şunu kabul et, kabullenelim mi yani? Ya sinema sizin neyinize kardeşim? Tiyatro sizin neyinize?
Tabii ki kabullenmeyelim. Demin dediğim gibi Ensar Altay diyorum şu anda. Çalıştığım ve gerçekten de görüşüne çok değer verdiğim için bir Mustafa Kara vardır gerçekten. Yine tanıdığım ve vizyonunu bildiğim için. Daha böyle gençlerden gelen, oturup konuştuğumda böyle inanılmaz heyecanlandığım isimler var. Ama işte karşı mahalleye bile gerek yok. Kendi içimizdeki mahalle ayağımızdan çekiyor. Senin yürümene izin vermiyor. Biz bunu kendi kendimize nasıl başarıyoruz? Buna rağmen elbette ki içinden, ha bir sürü ayrık otun içinden bir tane lale çıkmıyor mu? Çıkıyor muhakkak. Lale değil mi? O farklı bir yere çekilebilir. Güzel bir çiçek açabiliyor yani. Açacaktır da inşallah. Biraz daha zamana ihtiyacımız var belki.
O tohumlar var mı peki?
Biraz daha yoğrulmamız gerekiyor. Ben tohumları görüyorum ya. Olsun be. Var.
Yani çok kaliteli çocuklar var aslında.
Var.
Şöyle bir fırsat verilse ekranda eser gürler diyebileceğim.
Var abi. Var. Var. Ama ve lakin girmek istediği nehrin gittiği yön belli. Maalesef o yönde akmak zorunda kalacak er ya da geç. O nehrin dışına ayrı bir kanal çizebilecek çok nadir isimler.
Bu işi ahlaklı bir şekilde yapmanın yöntemi var. Ama zor mu?
Biz ahlaksız bir iş yapıyoruz. Onu nasıl ahlaklı yapacağız abi? <laughs>
<laughs> Bu çok sert oldu ya.
Ahlaksız bir iş yapıyoruz. Bu illaki böyle çok çirkin tahammüller manasında değil yani.
Evet, değil ama.
Yani ama Ee, yani insan onurunu kıran, insanın bireysel saygısını kendisine karşı içeriye doğru yıkan enteresan bir yapımız var.
Başlık olarak sert.
Bizim birbirimize karşı saygımız yok, camianın bize saygısı yok. Camianın içerisinde saygısız bir ilerleyişimiz var. Sendikal haklarımız yok, sana o anlamda da saygı duyulmuyor. Hı. Bir oyuncu olarak senin belirlemiş olduğun kuralları kale alan yok. Senin yaşam kaliteni kale alan yok. Senin duruşunu adam yerine koyan yok. Öpüşmüyorum arkadaşım ben bu camiada. Ben bu sahnede öpüşmek istemiyorum dediğin zaman seni, sen nasıl bir oyuncusun ya? Oyuncu olarak sen her şeyi yapmak zorundasın. Hayır, yapmak zorunda değilim. Ben kendi ahlak yapım içerisinde, kendi kurallarım içerisinde o oyunculuğumu yapıyorum. Sana ne? Oyuncuyum diye çırılçıplak, hani anadan doğma gibi koşmak zorunda mıyım burada? Rolüm öyledir. Eğer o rolü kabul etmişsem, o başka bir şey. Ama ahlaksız dediğim şey, ahlak saygıyla alakalı bir şeydir. Biz saygısız bir yapının içerisindeyiz. Benim fikrimle değil, bakışını, tavrını çok net görebiliyorsun bizim camiada. Ve ben bunu, bak bunu çok net söylerim. Bizim camiada, demin demeyeyim, programa ilk giriş aşamında, aşamasında ilk o ettiğin cümlelerde kendimi Cüneyt Arkın gibi hissettim. Hani çocukluğumdan beri hani falan tanıdığım, izlediğim gibi. Evet, ben eski yıllardan beri varmışım gerçekten bu piyasanın içerisinde. Çok da iş yapmışım. Ben bu yaşıma kadar çok daha önemli bir marka haline gelemez miydim? Öyle bir gelirdim ki. Bana gelen teklifleri ben kabul etmiş olsaydım şu anda bambaşka bir gelir düzeyinde olurdum. Buralara da gelelim. Biz hepimiz çok paralar kazanan tipler değiliz. Bizler gerçekten böyle hani çalıştığımız vakit bir şekilde geçinebilen ama kenara neredeyse hiç para koyamayan. Serdar Gökhan bizim setimizde, bizim dizimizde çalışıyor. Gurur duyuyoruz. Yılların oyuncusu Serdar Gökhan diyorsun ya. Abi niye çalışıyorsun bu yaşta? Bu soğukta niye burada duruyorsun? Çocuğuma bakmak zorundayım diyor. Çocuğu da bizim sette Alperen bu yaşta seksen yaşına gelmiş. Bir birikimi yok. Nasıl olabilir ya diyorsun. Bir garantin yok. İşte ahlak dediğim bu. Ahlak yok, saygı yok. Saygının olmadığı yerde ahlak yoktur. Ahlakın olmadığı yerde saygı yoktur. Ben elli yaşına gelmişim artık bu camia içerisinde. Ben bu camiada çok uzun yıllardan beri namaz kılıyorum diye Allah dilimde olduğu için yargılanan bir insanım. Ben Bakırköy Belediye Tiyatrolarından bu adam cuma namazına gitmiş diye tespit edildiği için atılmış birisiyim. Kendi mesleğinden altı yüz elli yediye tabi devlet memuru olabilecekken ben. Ben memurluktan atıldım. yirmi yıl sürdü benim davam. Geçen sene itibariyle yirmi yıl sürdü. iki bin üçten beri benim davam sürüyor. Ve kimseye inandıramadım kendime arkadaşım. Ben atıldım tiyatrodan. Hani bizim cenah bana sahip çıkmıyor mu gibi bir durum da değil. Yargı bana nasıl sahip çıkamıyor?
Ben atıldım. Bundan dolayı atıldım. Net. Alınış şeklim belli memurluğa. Atılış şekillerim, şekillerim çünkü ayrı yollarla attılar. Beceremediler, geri aldılar, mahkemeyi kazandım, geri döndüm, bir daha atıldım filan. Çünkü o ortamlarda beraber değilim. O dediğin şey vardı ya demin. Kabul görmediğin alanlar var. Ya sen beni sahnede kabul etmişsin. Yetmiyor mu sana? Sahnenin dışındaki hayatım seni ne ilgilendiriyor? Ki çok da ahlaksız bir hayatım yok benim yani o zamanlarda. Hani yanlışlarımız var diyoruz. Sahne üzerinde güçlü durmuşsak eğer, yeteneğimiz oraya gelmişsek, sen beni almışsan, bu hakkı vermişsen, kadronu almışsan, kadroya layık görmüşsen, Cuma'ya gitti diye atamazsın. Tabii ki, tabii ki mahkeme tutanağında o yok.
Özgürlük bunun neresinde? Hı hı.
Bu belediye başkanının sana, o şeriatçıymış zaten neyin savunuyorsunuz diyor. Benim herkesten belki daha fazla konuşma hakkım var kamera karşısında şu anda. Bu insanlara karşı, bu ön yargılı insanlara karşı. En büyük sıkıntıları yaşayan insanlardan birisiyim ben kesinlikle bu anlamda. Her yerden ambargo gördüm. Şu programdan dolayı bile sıkıntı göreceğim yerler olacaktır yarın bir gün. Emin ol. Çünkü biz yargılama yarışında olan bir toplum haline geldik. Herkes birinin adamı ya da o benim adamım değil halinde. Ya ben senin adamın değilim. Ben Allah'ın kuluyum. Ben peygamberimizin yolunda gidiyorum. Elimden geldiğince bu bana yetiyor. Sana niye yetmiyor ki?
Pekala. E, müthiş bir hitabetiniz var. Vallahi insan böyle kaptırıyor yani kendisini. Türkiye'nin hitabet noktasına ya Taha Bey çok iyi hatip dediğiniz ilk beş ismini saysanız kimdir?
Tayyip Erdoğan <laughs> kesinlikle yani. Kesinlikle söylerim yani.
Ama mesela çok ilginç bir şey var.
Hatip derim yani.
Sayın Cumhurbaşkanı'nda diksiyon yok.
Diksiyon, yani hitabetle alakalı diksiyon tabii başka bir şey. Ama bir de konuyu ele alıp o kelime zenginliği içerisinde o anlamı zenginleştirilmiş uranyum gibi ulaştırabilmek önemli. Hatiplik hali, ben kendimi bir hatip olarak görmem bu anlamda. Yeri geldiğinde düzgün bir diksiyonum vardır, yeri geldiğinde yoktur. Ben Çerkezim.
Hı hı.
Ben Almanya'da doğdum. Bozuk bir diksiyonum vardır benim aslında. Şu anda belki de seninle konuşurken dikkat ederek konuşuyorumdur.
Hı hı.
Ya da oturdu artık, bilmiyorum. Bazen de ama en doğal halime geldiğim zaman bir bakmışım, A, E, E'yi kapalı kullanmışım. Açık E, kapalı E yapmışım.
Hı.
Hani her er askerdir.
Hı hı.
Açık yapmışım, kapalı olması gerekiyor. Postdorsal A kullanmamışım, predorsal A kullanmışım. Ben diksiyon öğrendim. Diksiyon öğrenmek başka bir şey, hatiplik başka bir şey diyorum. Okuduğun kitaplar nezdinde, paylaştığın fikirler nezdinde zenginleşiyorsun. Girdiğin çıktığın ortamlar, öngörülü. Bu ortamlardan birisini ben mesela şey diyebilirim. İlesam diye bir ortam vardı eskiden. Sen bilmezsin onu muhtemelen.
Yok.
Beyazıt'ta İlesam diye bir ortam vardı. Abim takılırdı oraya.
Hı hı.
İlim ve Sanat Eseri Sahipleri Derneği gibi bir şeydi yani. Nargile içenler var. Bir girersin o avluya, hani Çorlulu ortamı gibi diyeyim.
Hmm.
İşte nargilesini içen var, işte sol öğrenciler, sağcı öğrenciler ortada fikir tartışıyorlar. Birisi geliyor, aa ben bir kitap yazdım okumanı isterim deyip kitabını veriyor. Orada birisi neyini üflüyor. İnanılmaz bir muhabbet aurası içerisinde aydınlanmış bir halde çıkıyorsun ama sürekli bir şeyler konuşuluyor, tartışılıyor. Zenginlik katıyor sana ortamlar. Doğal yeteneğin olmadan da bu hatiplik mertebesine bir mertebe olarak kabul edersek buna ulaşmak çok mümkün değil. Diksiyon düzgün artikülasyonla da işte ne oldu? Spikerlik eğitimi aldım ben. Düzgün konuşuyorum. Rezonansımı da çalıştırmayı başarıyorum ben. Seni etkiliyorum hitabetimle. Devlet tiyatroları sanatçıları öyle çıkıyorlar sahneye. Hmm, maşallah böyle bir rezonans sesiyle konuşuyor ki biz bunu oyunculuk zannediyoruz bu arada.
Hı hı.
O bir ses, o kelimeyi kullanmayayım, tatminidir diyeyim sadece.
Hı hı.
Ee, ben oyunculuk görmek istiyorum, doğallık görmek istiyorum. Orada bir abide, süslü, nakışlı bir ortam görmek istemiyorum, bir yapı görmek istemiyorum. Bir kaide görmek istemiyorum orada.
O zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nkisi bir eğitim sonucu değil.
Hatiplik öyle bir şey. Ama zenginlik. Eğitim derken bir diksiyon eğitimi değil, benim için hatiplik, o eğitim gücü. Okuduğunla alakalı, o zenginliği alıp yansıtabilmenle alakalı bir yetenektir o.
Hı.
Okursun ama aktaramazsın. Yani Tayyip Erdoğan'da, Cumhurbaşkanımızda o var. O zenginlik, anında cevap verebilme. Bir birikim gerektiriyor bu. Birikim esası.
Peki şuraya bağlayacağım. Ben mesela bir haber, tamam, bir haber e, okurken biraz da mesleki deformasyon, e, ben haberin alt metninde aslında ne demek istediğini çıkartabiliyorum.
Sen bağla, ben hep koparıyorum.
Yani o haberin yazılış amacı nedir? Mesela geçtiğimiz günlerde bir haber okudum. on sayfa neredeyse. Aslında bir cümle için yazılmış o haber. Yani bir mesaj verilmek isteniyor. O cümle için bir sürü laf kalabalığı falan yapılmış. Ee, yıllarca böyle set tecrübesi, oyun tecrübesi, tiratlar, işte senaryolar vesaireden sonra en iyi hatip dediğiniz için söylüyorum. Erdoğan'ı hiç e, doğal olmayan bir konuşma yaparken tiyatral bir vaziyette hiç gördü mü Sinan Albayrak?
Gördüm.
Hangisinde?
Gördüm. Ya artık yani birçok konuşmada görebiliyorsunuz. İster istemez. Siyaset olduğu için. Kendini tekrarlayan tabii ki şimdi danışmanlarımız var. O metni yazanlar da var.
Hmm.
Konan metni okuyor siyasetçimiz. Tabii ki konuya vakıf, konuya hakim.
Hmm.
Ama ben şeye inanıyorum. Cumhurbaşkanımızın bütün o metinlerden bağımsız olarak çok daha rahat, çok daha sana hitap edecek kelimelerle konuşabildiğini, konuştuğunu biliyoruz. Ama maalesef ki Önümüze konan metinler var. Tabii ki yine de bilgim dahilinde hani Cumhurbaşkanı olarak hı hı. o metinler, konular ele alınıyor, önüme konuluyor. Ama bu yazım şekilleri içerisinde kendini çok tekrarlayan, başka konuşmalarda da tanıdığım, hı. gördüğüm cümleleri görebiliyorum.
Hmm.
Bu anlamda da o hatiplik bazen de bir tekrar
Törpülenebiliyor yani.
hanesine geçiyor.
Efendim süremizi doldurduk. Burada size e, takipçilerimizden derlediğimiz e, soruları kavanozun içerisine yerleştirdik. Üç soruyu e, rastgele seçmenizi ve kısa kısa cevaplamanızı rica edeceğiz.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
En sevdiğiniz renk ne? O zaman gözlüğümü takayım bak, iki getirdim. Efendim diyor ki ne? Diksiyonda. <laughs> Sence Türkiye'de oyunculuk sadece yetenek işi mi yoksa doğru yerde doğru durmak mı daha belirleyici? Vallahi yeteneğiyle giden de var.
Hmm.
Doğru yerde doğru zamanda olup alıp götüren de var.
Rüzgar arkasına alan da var.
Ee, yani bir Şener Şenler şu anda hani bir Uğur Yüceller yeteneklerden bahsediyorsak kendimce olan. Ee, onlar rüzgarı arkasına alıp ya da bilmem ne torpilleriyle olan isimler değildi.
Hmm.
Yetenekleriyle var oldular. Ama şimdi gençliğe bakıyorsun, bir güzellik, bir duruş, bir karizma ya da böyle bir standart, bir şablon profil içerisinde doğru bağlantılarla ben bunu parlatacağım diyor bir yapımcı ya da bir menajer. Gerçekten de parlatabiliyor sosyal medyanın gücünü de kullanarak.
Bu arada ben Şener Şen hayranıyımdır.
Ben de.
Çok severim. Ama mesela Şener Şen'in de babası Ali Şen olmasaydı.
Aa, ama şimdi bak Ali Şen bak karakter oyuncusu, tamam mı?
Tamam.
Karakter oyuncusu.
Ama oğlu oyuncu olabilir miydi mesela?
Ee,
Manifaturacı olsaydı Ali Şen.
bir sosyal medya gücüyle değil ama bir Ali Şen, Ali Şen'in vasıtasıyla babasının o oyunculuk gücüyle ya da edindiği çevreyle ya oğluma da bir şans verin.
Değil.
Bu başka bir şeydir. Bir şans verirler ama olmadı baba be sen oğlan da bir iş yok kusura bakma hani bir daha da hani ya çağırmayalım ya.
Ama Şener Şen'den de oldu.
Ama hatren oynamıştır belki. Ulan hakikaten ya bu babasını da geçecek dedirtmiştir bir Şener Şen yani.
Ki geçti.
Ama bir sosyal medya gücü böyle bir balondan bahsetmiyorum yani orada.
Anladım.
Şu anda balonla uçuyor birçok isim. Bazı karakterler izleyicinin üstüne yapışıyor. Senin üzerinden bir türlü atamadığın, adamı atamadığın bir rol var mı? Yok, benim üzerimden atamadığım bir rol yok. Sevdiğim roller vardı, canlandırmaktan keyif aldım. Artı bir keyif aldım ama atmadığım bir karakter yok. Şimdi Zağnos Paşa olarak oturuyormuşum diyeyim buraya böyle. Uzaya gitmek istesen en çok hangi gezegende balon uçurmak isterdin diye böyle bir cümle uydurayım burada. Diyor ki setlerde yıllardır varsın. Bu yıllardır gözüme daha açılış cümlesiyle çarptınız ya, teşekkür ederim yani. Cüneyt Arkın gibi hissettim ya. Bu sektörde seni en çok hayal kırıklığına uğratan şey ne oldu? Beni en çok hayal kırıklığına uğratan şey Daha aydın, daha okumuş, daha açık, daha evrensel, kapsayıcı olmasını hayal ettiğim camiamın ne kadar köl, kör, ne kadar bencil olduğunu her gün daha net, daha net görmüş olmamdır.
Acı verici.
Çok
Valla normal sürem doldu değil mi? Doldu ama bunu sormak istiyorum. Sinan Albayrak'ın idolü var mı?
klasik şeyim Peygamber Efendimiz idolümüz değil. Benim idolüm evet, tabii o ayrı.
Dur canım.
Babamdır ya gerçekten. Yani net bir şekilde mekanı cennet olsun inşallah.
Hmm. Tamam.
Benim idolüm babamdır. Neden diyorum? O kadar kırılgan varlıklara dönüştük ki. Kıçım ağrıdı. Ay belim büküldü. Ay nezle oldum. Yıkıldım. Ah uhlarla geçiyor ömrümüz resmen. Ben babamın daha bir kez olsun ah ettiğini duymadım. Of dediğini duymadım. Benim babam işçiydi ya. Yani duvar ustasıydı. Ağır işçilik yaptı. Almanya'da elli yıl çalıştı bu adam. Ayda bir gelebilirdi eve bazen. Bazen haftada bir gelebilirdi. Bir gün babamla vakit geçirebilirdim. Ya ondan sonraki bütün bir hafta ya da bir ay boyunca görmezdik babamızı. Yıllardan bahsediyorum. Babamız oralarda neler yaşadı, meğersem hastanelerde yatmış, ne kazalar geçirmiş inşaatlarda. Biz bunları hiç bilmezdik. Ne anam bilirdi, ne bizler bilirdik. Biz bunları yıllar sonra amcamızdan öğreniyoruz, oradan buradan öğreniyoruz. Bunu da yaşamış babam diyorum mesela. Benim babam bir vasiyetname bıraktı bize. Mal mülk için kavga etmeyin. Bismillahirrahmanirrahim diye başlamış. Böyle güzel bir yazısı vardı babamın. Her, o dönem insanlar böyle daha bir özen gösterirdi gerçekten yazısına.
Evet, kaligrafik yazarlardı, evet.
Böyle her karakter büyük harfle başlıyor. Yani her satır başı daha doğrusu. Şimdi orayı da hemen ufak bir değil mi? Bizde Çerkezlerde settuh denen bir şey vardır. Güzel konuşma sanatı bizde Çerkezlerde kültür olarak vardır. Kadınla güzel konuşmak, büyüğünle edep ölçeği içerisinde konuşmak bir konuşma sanatıdır bir anlamda settuh. Biz babalarımızdan bunu öğrendik. O vasiyetnamede bir cümle vardır. Mal mülk için kavga etmeyin birbirinizle. Dört erkek kardeşe sesleniyor. Ne bıraktın ki diyebilirsiniz <laughs> demişim. O da güldük okurken de böyle. Size ahlak bıraktığımı umut ediyorum diyor. Size dürüstlüğü bıraktığımı umut ediyorum diyor. Bunun gibi cümleler var. Babamız bize o kadar güzel bir şey vermiş ki gerçekten. Etrafıma bakıyorum. üç beş kuruş için birbirine düşen kardeşler, birbirini öldüren kardeşlerden bahsediyoruz.
Maalesef.
Birbirinin kuyusunu kazan, iftira atan, gerçekten namussuzca bir hayat süren insanlardan bahsediyoruz bu anlamda birbirine karşı. Babamız bize çok güzel bir miras kaldı.
Ne mutlu.
Yıkılana kadar çalışacağım. Babamın cümlesidir bu. Oğlum senin için yıkılana kadar çalışacağım. En büyük abime söylediği. Biz böyle bir babanın evladıyız. Benim örneğim de, idolüm de babamdır. Yıkılana kadar inşallah gerçek için, hayatta doğruluk için var olacağız.
Ne mutlu size.
Teşekkür ederim. Sinan Albayrak'tı.
Ben teşekkür ederim.
Efendim konuğumuz Şeffaf Masa'nın bu haftaki konuğu e, Sayın Sinan Albayrak'tı. Aklımdan geçenleri e, biraz sanatsal, ufacık böyle e, kıyısından köşesinden politik boyutta çokça mahallenin ve mahallelerin konuşulduğu bir program oldu. Ben kendi adıma çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Yorumlarda be- belirtirseniz eğer bunu seviniriz efendim. Önümüzdeki bölümde bir başka konu ve konukla karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.